Instagram'da canlı yayın nasıl açılır? Hızlıca anlatalım. Uygulamayı açtığınızda herhangi bir içerik paylaşmak için kullandığınız artı butonuna dokunun ve açılan menüden canlı seçeneğine dokunun. İlk defa açıyorsanız sizden mikrofon ve kamera erişim izni isteyecektir. Ayarlara giderek bu izinleri vermeniz lazım. İzinleri verdikten sonra canlı yayınınıza bir isim verin ve ortadaki butona dokunarak canlı yayını başlatabilirsiniz. Uygulama kontrolleri yaptıktan sonra canlı yayına geçecektir. Kapatmak için sağ üstteki X butonunu kullanabilirsiniz. Yayını kapattıktan sonra yayın istatistiklerini görebilir. İsterseniz yayını video olarak paylaşabilirsiniz veya silebilirsiniz. Hayatı kolaylaştıran bilgiler bir beğeniyi hak eder. Esen kalın.